Bir sabah rutini hayatınızı nasıl değiştirebilir? Sabah uyandığınızda gerçekleştirdiğiniz eylemler gününüzün kalitesini ve bu günler geçip gittikçe de tüm hayatınızın kalitesini belirleyen şeylerdir. Güzel bir sabah rutini hayatınızı değiştirecek güce sahip olmanızın yanı sıra daha mutlu, daha üretken ve daha fazla kendine güvenen biri olmanızı da sağlar. Farkında olmasanız da yıllardan beri oluşturduğunuz bir sabah rutininiz vardır ve bu rutin gündelik hayatınızda sizi doğrudan etkiler. Günümüz gerçeğinde ise ne yazık ki birçok kişinin sabah rutini istenenin tam tersi etkide insanı güçsüz kılar. Güne bir anda faal halde kendiniz dışında herkesin isteğini yerine getirmeye çabalayarak başlarsınız. Bu videoda sabah rutinlerinin gücünü ve hayatınızı iyi yönde nasıl değiştirebileceğine değineceğiz. Sabah rutini nedir? Sabah rutini basitçe uyandığınız andan güne başladığınız ana kadar geçen süre içerisinde yaptığınız şeylerdir. Birçok insanın durumunda sabah rutini yataktan kalkmak, su içmek, telefondaki bildirimlere bakmak ve işe gitmekten ibarettir. Bu tarz bir rutin sizi güne hazırlamadığı için dışarıdakilere karşı savunmasız bir halde olursunuz. Bu durumda kolaylıkla tedirgin ve öfkeli olmanıza yol açar ve sonunda birine patlarsınız. Görebileceğiniz üzere huzura giden bir yol için standardımız bu olamaz. Bu yüzden bir sabah rutininin amacı günün ilk işi olarak sadece kendinizle ilgilenmektir. Sonra diğer insanların talepleriyle daha kolay başa çıkabilirsiniz. Sabah rutini oluşturmak neden zorunludur? Şehir hayatında çoğumuz yeterli miktarda uyuyamasak da yine de 6-8 saatlik uykudan sonra vücudunuz doğal olarak hala dinlenme modundadır. Bu kadar uzun dinlenmeden sonra vücut, hayatta başarmak istediğim başka ne var diye düşünmez. Tek odaklandığı şey sıcak ve rahat yatağınızda kalmaya devam etmektir. Bir sabah rutini ise tekrar güç moduna geçmek için mükemmel bir zaman aralığıdır. Güne güçsüz ve odaklanmamış bir halde başlamak yerine önce neden kendinizi daha iyi bir siz haline getirmeyesiniz ki?
Gezegenimizin en başarılı insanlarının bile kendi sabah rutinleri vardır. Örneğin eski başkan Barack Obama programındaki ilk işten 2 saat önce kalkar ve sadece kendisiyle ilgilenmeye başlar. Spor yapmak, okumak ve vücut susuzluğunu gidermek için bol bol su içmek gibi. Dünyanın en iyi performans koçu, aynı zamanda bir milyarder olan Tony Robbins ise gününe çok radikal bir şekilde başlar. Soğuk su dolu olan bir havuza girerek tüm vücudunu kendine getirir. Sonrasında nefes alma egzersizleri, dua etmek ve spor ile devam eder. Sabah rutini için ne kadar süre ayrılmalıdır? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Öncelikle ne kadar zamanınız olduğuna bağlıdır. Bazı insanların daha fazla zamanı vardır. Burada Barack Obama veya Tony Robbins gibi sabah rutini için 2 saatlik bir süre gerekiyor diye bir izlenim yaratmayalım. 5 dakika bile işe yarayacaktır. Eğer 5 dakikanızın dahi olmadığını söyleyebiliyorsanız kesinlikle hayatınızı gözden geçirmelisiniz. Sabah rutininin ne kadar sürede üzerinizde bir etki yaratacağına da bağlıdır. 5 dakika yeterli de olabilir, çok kısa da olabilir. Farklı uzunluklar deneyerek size uygun bir alışkanlık oturtabilirsiniz. Tabii ki uzun bir sabah rutini daha iyidir. Eğer çok zaman ayırdığınızda oldukça fazla sonuç aldığınızı gördüyseniz, o halde daha erken kalkmanız gerekiyor. Unutmayın ki kendimize adadığımız şeyler için her zaman vakit bulabiliriz. Sabah rutinini şartlandırın. Bir iki kez yapılan bir şeyin faydasının olmayacağını söylemeye gerek bile yok. Sabah rutinini hayatınızın bir parçası yapmalısınız. Hakkında düşünmeyi unutamayacağınız bir pozitif alışkanlık formunu almalıdır. Sabah rutininize eklemek için modunuzu değiştirecek ritüelleri seçmelisiniz. Başlarda işe yaramıyor gibi görünebilir. Hayatınızı yaşama tarzınıza da bağlıdır. İşe yaramamasının sebebi beyninizi belirli bir yönde davranmaya ve düşünmeye şartlamanızdır. Bir anda oturmasını beklememelisiniz. Pratik yapmak ve adanmışlık gereklidir. Böyle bir mücadelede yılmadan devam etmelisiniz. Hangi sabah rutinlerini yapmalı? Sabah rutinleri faydaları açısından ele alındığında üçe ayrılır. Beden, zihin ve ruh. Bu üçünden dengeli bir şekilde aktiviteler seçmelisiniz. Zihniniz zayıfsa güçlü bir bedenin çok faydası olmaz. Aynı şekilde güçlü bir beden ve zihin bile yeterli değildir. Daha derinlere inerek ruhen kendinizi daha iyi anlamanız gerekir.
Videomuzun açıklama kısmına indiğinizde beden, zihin ve ruh başlıkları altında yapabileceğiniz sabah rutinlerine ayrı ayrı görebileceksiniz. Size uygun olan ve en çok fayda sağlayabileceğiniz aktiviteleri belirleyip harika bir sabah rutini oluşturabilirsiniz. Zamanla alışkanlık haline geldiğinde ise sabah rutininizin hayatınızı nasıl değiştirdiğini daha iyi gözlemleyebileceksiniz.